Dur yolcu. Bilmeden gelip izlediğim bu video bir devrin battığı yerde çekiliyor. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Çanakkale'deyiz ve Çanakkale Savaşı'nda batırdığımız düşman gemilerine bugün dalış yapacağız. Çok zorlu bir süreç bizi bekliyor. Bunun için yanımızda bu işte profesyonel 2008'de Türkiye şampiyonu ve Türkiye rekortmeni serbest dalışçımız Müjdat Turan abimizi aldık. Hoş geldin abi kanalımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsın abi? Gel.
Sağ ol. İyiyim. Hoş geldiniz.
Arkadaşlar şöyle kısaca tanıtayım. Kendisi Çanakkale'de yaşıyor ve 2008 yılında Türkiye Şampiyonası'nda serbest dalış Türkiye şampiyonu olmuş ve şu anda hala gündelik olarak her gün dalış yapan, bu güzellikleri sizlere göstermemizde yardımcı olacak profesyonel abimiz.
Şampiyon.
Nasılsın abi? Hoş geldin kanalıma.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Şimdi arkadaşlar gemiden bahsedeyim. Gemimizin ismi Majestic gemisi. Eğer Çanakkale Savaşı'nı kazandıysak en büyük etkenlerinden birisi de bu savaş gemisini batırmış olmamız arkadaşlar. Bu gemi 187 metre uzunluğunda, 23 metre genişliğinde ve tam 8,5 metre derinliğinde devasa zırhlı bir gemiydi. Bu 15.000 tonluk devasa savaş gemisi, zırhlı savaş gemisi tam 7 dakika içerisinde suyun dibine battı ve şu anda tam 105 yıllık tarihi suyun altında hala ölümsüz bir şekilde taşıyor ve biz de size Deli Mi Ne kanalı olarak bunları göstermek için Antalya'dan kalktık. Yaklaşık 1000 kilometre yol yaptık ve Çanakkale'ye Müjdat Turan abimizin yanına geldik. Abi bizi kabul ettiğin için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sen de çok ilgilisin. Bu alanda her zaman bize bilgiler veriyorsun. Bu alanı tanıtmak için, işte su altı güzelliklerini bize göstermek için çabalıyorsun.
Sağ olun.
Hızlı bir şekilde gitmek istiyorum çünkü bayağı zorlu bir süreç bizi bekliyor. Neler yapacağız abi, senden dinleyelim.
Yaklaşık 20 metre.
Ben şuraya geçsem olur mu? Çok kısa görünüyorum ya.
Tabii tabii. <laughs>
<laughs> Ya zaten kısayım da bir de eğim var o yüzden. Buyurun.
Yaklaşık 22-23 metredeki bir batağa dalacağız. Boğazın suları biraz karanlık ve akıntılı. Biraz macera dolu bir dalış yapacağız çünkü akıntı ve karanlık sular her zaman bizi ürpertir, nabzımızı yükseltir. Bunun için biraz daha böyle nabzımızı düşürmeye çalışarak o 104 yıl önceki tarihe dokunacağız. Çok heyecanlıyız. Şimdi başlıyoruz. Hadi hoşça kalın.
Hocam şöyle bir şey var. Hani biz bu gemileri batırdığımızı, Çanakkale Savaşı'nı kazandığımızı biliyoruz o geminin orada olduğunu, hala orada olduğunu bilmek çok değişik hissettirdi.
Biliyoruz ama hiç görmedik. Evet.
Şimdi gidip o gemiyi göreceğiz. Gerçekten çok farklı hissediyorum.
Evet. Evet, evet.
Yani şöyle söyleyeyim, 250 bin tane şehit verdiğimiz bu topraklarda eğer bu gemi batırılmasaydı, bu savaş gemisi batırılmasaydı belki de çok farklı sonuçlar doğurabilirdi.
Evet.
Çünkü sahillerimize öyle bir yanaşıyordu ki arkadaşlar, kendisi ve yandaş mayın gemileriyle, başka zırhlı savaş gemileriyle beraber öyle bir bombardıman altına alıyorlardı ki askerlerimiz böyle karşılık veremeden şehit oluyorlardı. Bir Alman, yani o dönemdeki müttefikimiz olan Alman denizaltı su altından attığı bir torpido darbesiyle kazan dairesini vurmuş ve bu İngilizlerin, İngiliz kraliyet ailesinin en güçlü, en gözde gemilerinden biri olan Majestic'i 7 dakika içerisinde suyun dibine batırmış ve savaşın seyrini değiştirmişti.
Evet. Evet.
Ben bunu duyar duymaz çok heyecanlandım. Aylardır size bu gemiyi göstermek istiyorum. Bu videoyu çekeceğiz, çekeceğiz. Sonunda böyle kral bir abiye <laughs> ulaştım ve şimdi gidiyoruz videomuzu çekmeye. Hadi başlayalım.
Macera başlasın.
Like atmayı unutmayın.
<laughs> Hadi.
Çok efsane bir video. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar şu anda Majestic gemisine dalmak için yoldayız. Biz Zodiac'tayız. Ben o kadar iyi yüzemiyorum. Bu bot batsa muhtemelen ölürüm. Ama şu anda da yaşıyorsak burada verdiğimiz mücadeleden dolayıdır. Bunu da size gösterebildiğimiz için mutluyum, çok mutluyum. Bunu söylemek istedim. İçimden geldi abi. Hocam onun bayrağı neydi?
Majuro.
Ha? Seaways Mominas Majuro yazıyor.
Yunan gemisine benziyor.
Yunan gemisi mi?
Evet.
Hocam bunların dedelerini geçirmemişiz. Torunları rahat rahat geçiyor.
Dedelerimiz Allah rahmet eylesin, bizler için şehit olmuşlar. Biz buralarda şu anda rahat rahat geziyoruz, dalıyoruz. Denizin derinlikleri hep onların sayesinde. Hepsine Allah rahmet eylesin.
Amin. Arkadaşlar şimdi dalış yapacağımız, yani gemiyi batırdığımız yere çok yakınız. Şu arkada gördüğünüz, belki de bilmiyorum görünüyor mu? İngiliz anıtlarının ön tarafında şu an suyun yaklaşık 22 metre derinliğinde Majestic batığı, düşman batığı suyun altında hala tarihini korumakta. Size şöyle anlatacağım arkadaşlar. O dönemde Majestic zırhlı gemisi, savaş gemisi, yanına da Ocean gemisini almıştı. O da zırhlı bir savaş gemisiydi. Seddülbahir kıyılarından Erenköy'e, Erenköy'den Halilli'ye ve Kumkale köyüne kadar bütün tabyalarımızı, yani askeri birliklerimizin olduğu bütün tabyaları, askerler böyle tabyaların arkasına geçer savaşır ya, orada bizim topçu birliklerimiz vardı, piyade askerlerimiz vardı. Tamamen ateş altında tutuyordu. Ve o kadar çok hasar veriyordu ki çok ciddi kayıplara neden oluyordu. Tabii biz de bu sırada onlara top atışlarıyla karşılık veriyorduk. Erenköy'den top atışlarıyla, Halilli'den top atışlarıyla, işte Seddülbahir'den top atışlarıyla kendimizi, vatanımızı korumaya çalışıyorduk. Majestic batığı batmadan bir gün önce aldığı top darbeleriyle, hasarlarıyla tam olarak arkadaşlar onarılmak için buraya demir attı. Şuraya demir attı. Kendisini korumak için de etrafına gemilerden, irili ufaklı savaş gemilerinden bir siper oluşturdu. Bir baraj oluşturdu. Mayın tarama gemileri, küçük savaş gemileri, bir sürü gemiden etrafına adeta bir duvar oluşturmuştu. Ama unuttuğu bir şey vardı: U-21. Alman denizaltısı. Çok vukuatlı bir gemidir kendisi. Birçok savaş gemisini burada suyun derinliklerine batırmıştır. Alman komutasındaki bu denizaltı o gün Majestic'i indirmeyi kafaya koymuştu ve sabah karar aldı. Geldiler abi. Karşılaştıkları manzara bir sürü savaş gemisiydi. Tam olarak şu anda üzerinde durduğumuz noktadan teleskobunu kaldırdı ve karşısında Majestic'i gördü. Tam olarak burada. Kafaya koymuşlardı, onu indireceklerdi. Birkaç ufak manevrayla Majestic'in makine dairesini karşısına kadar gelmişlerdi. Ve bir torpil darbesiyle 187 metrelik 23 metre genişliğindeki, 8,5 metre derinliğindeki 15.000 tonluk bir İngiliz savaş gemisini 7 dakikada suyun dibine batırdı. O esnada Majestic'in içerisinde 152 tane mürettebat vardı. Bunların hepsi düşman askeriydi. Bu torpil darbesiyle 52 tanesi o anda can verdi. Kalanları etrafında dizili olan savaş gemileriyle kaçıştılar ve bu noktada savaşın süreci değişmiş oldu arkadaşlar. Tam olarak orada hızlı bir şekilde oraya gidip size bu güzel görüntüleri göstermek istiyorum. Su biraz patlak. Benim için zorlu bir dalış olacak. Umarım dalıp bu gerçek, yaşanmış tarihi ve hala bizde olan, suyumuzun derinliklerinde olan zaferimizi sizlere gösterebilirim. Neden böyle bir şey yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü gerçekten ismimizin hakkını vermeye ve sizlere kaliteli bir şeyler sunmaya çalıştığımız için. Ya biz göstermezsek kim gösterecek size? Hadi gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Yasir abim de güzelce giyindi. Çünkü büyük dalgalar botun içerisine geliyor, ıslanıyor o da. Üşüdün mü bebeğim?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi zıbınımızı giydik.
<laughs>
<laughs> Devam edelim.
Hadi bakalım. Tamam abi, tam üzerindeyiz.
At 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 at.
Bismillah. Çok heyecanlıyım oğlum ya.
Ya da buraya da bağlayabilirsin bak şuraya.
Ha?
Çünkü hiç dalga yok, rüzgar yok. Şöyle sarabilirsin.
Ha, oraya mı?
Oraya da bağla bak.
Arkadaşlar ben şöyle anlatayım. Şu anda Majestic gemisinin tam üzerindeyiz. Müjdat Hoca daha önce buraya geldiği için koordinatlarını işaretlemiş geminin. Majest yazıyor. Şu an tam geminin üzerinde olduğumuz için buraya çapamızı attık.
Şimdi bizim yaptığımız dalış serbest dalış. Yani sırtımıza tüpü alıp dalmayacağız. Kendi vücudumuzun, kendi Yaradan'ın bize bahşetmiş olduğu gücü zorlayarak, sınırlarımızı zorlayarak bunu size göstermeye çalışacağız. Bu batığı size göstermek için yaklaşık 3 dakika böyle hareketli bir şekilde, yani dinamik bir şekilde nefesimizi tutmamız gerekecek. Kamerada izlerken bilmiyorum ne kadar böyle kolay görünecek ama siz izlerken boğulursunuz, öyle söyleyeyim. İnşallah biz boğulmayız. Paletlerimizi, maskemizi ve şnorkelimizi ayarlayacağız. Suyun dibine batabilmek için ağırlıklarımızı falan takacağız. Hoca bu işte profesyonel olduğu için bana gösterecek her şeyi inşallah, değil mi hocam?
Tabii tabii.
<laughs> Böyle şeyleri de hep kopya çekerim, dersime çalışmıyorum çünkü. Dalmak zaten başlı başına bir meseleyken bir de bunu videoya çekip sizlere göstermek ayrıca bir mesele. Hocam bunun için nasıl bir eğitim almak lazım? Serbest dalış için.
Dünyanın en zor sporu serbest dalış sporu ve en tehlikeli sporu. Birçok spor dalı var dünyada ama en çok ölümler serbest dalışta oluyor. Onun için herkes bilinçli olarak yapması çok önemli.
Evet.
Çünkü he?
Ölüm derken? Ölüm derken?
Yani
Ne güzel motivasyonlar dalış öncesi.
<laughs> daha başka en tehlikeli spor ne var bildiğin?
Boks.
Yok canım.
Bu kule İngilizlerin anıtı. Yani onların ölülerinin yattığı öyle anıtı burada duruyor. Yani onlara da bir anıt vermişiz burada. Onlardan da ölenler olmuş tabii haliyle ama sonuçta biz vatan toprağımızı savunuyorduk. En kutsal şeyimizi. O yüzden
Affetmedik.
Su çok bulanık.
Ve akıntılar var. Batığı yaklaşık 10 metreden sonra görmeye başladım. Bakalım ne olacak.
Hocam şurada ananas var.
Evet.
Ananas demişim. Neydi? Deniz ananası.
Deniz anası.
Deniz anası. Ananas ne? Deniz anası.
Bir daha gelmeyin topraklarımıza. Yoksa tekrardan batırırız sizi böyle suyun dibine. Bu sefer bu kadar kolay da kurtulamazsınız. Hadi gittim. Harbiden yani bu tarihi gerçekten dokunabilmeyi yaşayacağım için ve sizlere yaşatabileceğim için çok mutluyum. 10 metreden sonra görüntü netmiş. Yani gemiyi görebileceğiz. Gemiye dokunabilirsem yani dünyada benden mutlu başka kimse olamaz. Benden daha mutlu başka kimse olamaz. Bombaları falan da yanında duruyormuş.
Evet, mermileri göreceğiz.
Hepsini göstermeye çalışacağım.
Çok büyük bir batık olduğu için her tarafını görüntülemeye çalışacağız arkadaşlar. Sizin için nefesimizi tutuyoruz ve dalıyoruz.
Hadi.
Değil mi yaptı? Çak.
Hadi biz. İşte bu.
Oh. Hey. Oh. Oh. Majeste'ye dokunduk. Hey. Majeste'ye dokunduk. Tarihe dokunduk. <laughs>
Abdü. Kameranın önünde poz verebildin mi?
He? Poz vereceğim bir şey yok. Paramparça olmuş.
Abi söylesene.
Ufak ufak. Yani paramparça olmuş. Tabi aradan 105 yıl geçti. Oksitlenmiş, parçalanmış. Ya bir kalıntı var. Evet. Ama çok büyük olduğu için sanırım biz orta kısımlarına bakıyoruz. Şimdi biraz daha ileriye gidip burun kısmına bakmaya çalışacağız. Bir yandan çekip bir yandan dalıp Of, yoruldum. Biraz nefesleneyim, tekrar deneyeceğiz. Başaramadık, hala istediğimizi size gösteremedik.
Ay! Ay! Yasin abi.
Ha!
Bacasına oturdum, bacasına.
Helal lan.
Ay!
Bir dakika. Yardım eder misin?
Bacasının hemen üzerinde bir güzel görüntü aldık. Hadi bakalım. Al.
Bundan 100 yıl önce bizim askerlerimizi şehit eden bu gemi az önce ayaklarımın altındaydı. Bacasında ayağa kalktım. Harbiden atalarımla gurur duyuyorum. Böyle bir tarihi de bize bıraktıkları için onlara her zaman dua ediyorum. Allah bir daha bize Çanakkale'yi yaşatmasın. Arkadaşlar teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Videoya like atmayı ve Türkiye'nin en iyi kanalı olmam için, birinci olmam için şuradan kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
Yorulduk ama ha.
Vallahi yoruldum hocam. <laughs> Ama en son bacasında ayağa kalktım.